Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta sonu, umarım güzel bir cumartesi geçmiştir. Bugün hem 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olayı hem de Necip Hablemitoğlu cinayetinin zanlılarından Levent Göktaş'ın Türkiye'ye iade edilmesi, nice olaylar var arkadaşlar. Haberlere geçiyoruz. Geçmeden önce yorumlarınıza, beğenilerinize, paylaşımlarınıza ihtiyacımız var. Malum spamlanıyoruz. Desteğinizi esirgemeyin. Haberler gelsin. Efendim, insanların günah işleme özgürlüğünün olduğu 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk haftasına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, AKP'liler İslam dinine yeni bir şey getirdi. Hırsızlık ve yolsuzlukları ortaya çıkınca bizim günah işleme özgürlüğümüz var diyerek Metin Külünk'ten biliyoruz. Böyle bir savunmaya geçtiler. Bunun yanı sıra tabii ki arkadaşlar, bu devletin şerefli polisleri hırsız kim olursa olsun hırsız bizim hırsızımız sizin hırsızınız demedi. Yolsuzluk yapanı, hırsızlık yapanı yakaladı ve karşılığında da cezaevine girdi. Devletin polisinin ayaklarına prangalar vuruldu. Devletin polisinin ellerine kelepçeler vuruldu ve hırsızı yakaladı diye yıllardır aileleriyle beraber cezaevindeler. Böyle bir ülkede bu polisten, bu askerden görevini yapmasını bekleyen bir muhalefet var. O zaman o polislere destek olsaydınız, o polislere sahip çıksaydınız, bugün bu polisler görevini layıkıyla yerine getirirdi. Siz de bu polislere siz devletin polisisiniz, görevinizi yapın demek zorunda kalmazdınız. Çünkü bu polislerin önünde bir örnek var. 17-25 Aralık örneği. Siz sahip çıkmadınız bu insanlara. Hırsızlık yapanı, yolsuzluk yapanı, Reza Zarrab'ın önüne yatanları yakaladılar bunlar. Siz bunlara FETÖ'cü dediniz, siz bunlara terörist dediniz, bunlar yalan dediniz. Sonra da Kılıçdaroğlu ses kayıtlarını bilmem ne laboratuvarına gönderdi. Oradan gelen sonuçlar, ses kayıtları doğruymuş. Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş? Niye bu insanlar cezaevinde? Neden bu insanlar görevini yaptığı için? Sen şimdi polis olsan, asker olsan veya devletin herhangi bir kurumunda çalışan, bırak polisi asker lan, normal bir memur olsan lan. Gözünün önünde bir haksızlık, hukuksuzluk yaşansa sesini çıkartır mısın? Çıkartmazsın. Çünkü önünde büyük bir örnek var. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir örnek. Görevini yapanlar bu hale geldi. He, bana ne kardeşim? Ben ekmeğime bakarım. Bana vur derler vururum. Vurma derler vurmam. Devletin polisi, askeri bu hale geldi. Diğer memurları da üç maymunu oynamaya başladı.
Bunun sebebi sizsiniz. Bu hırsızlığı, yolsuzluğu yapanlar ayrı. Ama bunlar hırsızlığı, yolsuzluğu yaptı. Bu devletin şerefli polisleri bunları yakaladı. Ama siz muhalefet olarak sahip çıkmadınız. Şimdi de bas bas bağırıyorsunuz. Ya o kadar bağır ki. O kadar bağır ki. Hey yavrum ey. Hani dünyanın neresinde görülmüşler? Hırsızları yakalayan polisler cezaevinde. Bir de onların aileleri cezaevinde. He? Hangi bir polisimiz, bir komiser miydi, polis miydi neydi? Onun kızı avukatlık yapıyor diye attınız cezaevinde. Ya gerçekten artık böyle bir şey diyemiyorsun ya. Bir şey, ne diyeceksin ki abi ya? Ne diyebilirsin ki? Bu böyle izliyorum. Bakıyorum ve bu Kılıçdaroğlu'nun, bu muhalefetin dönüp seçimler geldiğinde her şey çok güzel olacak, harika olacak, mükemmel olacak. Bize oy verin, ülkeye adalet gelecek, hukuk gelecek. Ya sen şu polisleri savunamayan bir adamsın. Bir siyasetçisin veya siyasetçilersiniz. Savunamayan ya. Önünüzde o biçim bir ekmek var. Aldılar, altın tepsiyle sundular. Hırsızlık, yolsuzluk olayları. Ya şunu bile kullanamadınız ya. Kullanamadınız ya. Üstüne bir de bu görevi yapmış olan polisi suçladınız ya. Utanmasanız bile diyeceksiniz ki ya kardeşim AKP'liler böyle bir şey yapmaz ya. Yapmışlarsa bir bildikleri vardır ya. Böyle kafada insanlarsınız. Nasıl bir zihniyet? Ondan sonra da bu ülkeye adalet gelir. Nah gelir adalet bu ülkeye. Nereye gelecek? Ben şunu düşünüyorum. 17-25 hırsızlık ve yolsuzluk olaylarında yakalananlar ve muhalefetin sessiz kalması. Acaba muhalefet bu olayın neresinde? Muhalefet bu olayın neresinde? Muhalefeti ne susturdu? Ne susturdu ya? Gerçekten yani. Bugün elektriği kesilen bir insanın evine giden Kılıçdaroğlu, elektriği kesilmiş lan evine gitmiş ziyaret ediyor. Ülkede hırsızlığı, yolsuzluğu ortaya çıkarmışlar. Polislere bir Allah'ın kulu destek olmuyor ya. Şaka gibisiniz lan siz. Vallahi bu demliği kafada kafada vurasım geliyor. Neyse sakin olun lan. Bak hemen gaza geliyorsunuz. Böyle şeyler doğru şeyler değil. Zaten hastayım. Yapmayın böyle şeyler. Sakin, sakin, sakin olalım. Bakalım görelim, görelim. Tayyip neyler neylerse güzel eyler. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün bir yerde gene açılış yapmış. Açılış sırasında 6 yaşında evlendirilen kız çocuğuyla ilgili Hiranur Vakfı İsmail Ağa cemaatiyle ilgili konuşmuş. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyecekler. Abi İsmail Ağa cemaatini işte bunu işin içine niye katıyorsunuz? Onu söylemeyin. Hiranur Vakfı deyin. Dün İsmail Ağa cemaatinden hocalar kalkıp gidip işte adliyenin önünde hocamıza sahip çıkıyoruz. Bir Bir avuç azgın azınlık bilmem ne yaptı diye hocamızı tutukladılar derse kusura bakmasınlar. Biz de bunu deriz yani. Bir gün önce avukatın çıkacak, bizim bununla bir ilişkimiz yok diyecek. Bir gün sonra hocaların gidecek. O hocayı destekleyecek. Bir de orada diyecekler ki biz Mahmud Efendi'den, İsmail Ağa'dan geliyoruz. Ya bu nasıl bir kafa lan? Neyin kafasını yaşıyor? Neyse konumuza geri dönelim. Efendim Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyor. 6 yaşındaki çocuğu savunuyorsun eyvallah da Kandil'e giden 11 yaşındaki çocuklara sesin çıkmadı. Şimdi birincisi şu. Kandil'e eğer 11 yaşında çocuklar kaçırılıyorsa bu devleti 20 sene yöneten sensin. Burada Kılıçdaroğlu'nun sesini çıkartıp çıkartmamasına değil, senin bu çocukların Kandil'e götürülmesine sessiz kalmana, bir şekilde engel olamamana tepki gösterilir. 20 yıl ülkeyi yöneteceksin, hiç fire vermeyeceksin. Arada boşluk yok. Kılıçdaroğlu iktidara gelmemiş, CHP iktidara gelmemiş. 20 yılın sonunda dönüp iktidara gelmeyen bir partiye Kandil'e çocuklar kaçırılıyor. Niye ses vermiyorsun? Kaçırtma! Kaçırtma o zaman lan! Diyenler olacaktır. Sakın onlara bakma reis. Onlar var ya, onlar vatan haini. Var ya, vallahi billahi vatan haini. <laughs> Ulan. <laughs> Lan. <laughs> Bu tarz şeyler derler, diyecekler. Biz onlara bakmıyoruz. Allah'ın izni inayetiyle 2023'te yolumuza <laughs> devam ediyoruz. Özlem Zengin de demiş ki, ya demiş bu sadece demiş şahıslardan ibaret değil demiş. Tabii tarikatın da üzerine gitmek lazım. Yani şimdi bu lafı Özlem Zengin'den duymasam, başka bir AKP'liden duysam eyvallah derim. Saçmalamış ama Özlem Zengin gibi bir isim böyle bir şey diyorsa ve bu olay 2 yıl önce bakanlığa bildirilmiş ve bakanlık sesini çıkarmamışsa, biz varsak siz varsınız. Biz yoksak siz yoksunuz. Bülent Arınç'ın dediğine geri dönüyoruz. İşte bu tarz olaylar üzerinden Hiranur Vakfı'nın, İsmail Ağa'nın artık ki hangi tarikat olduğu önemli değil. Ona odaklanmayın arkadaşlar. Bu insanların açıklarını biliyorsunuz abi. Ve bu mahkeme görülmüyor. Elinizde dosyası var. Ve bu dosya üzerinden bunları tehdit edebiliyorsunuz. İlk videomuzda dediğimiz gibi. Ondan sonra da bütün cemaatin, bütün tarikatın oyunu alıyorsunuz. O hoca çıkıp AKP'ye oy vermek zorunda. Ve oy verin demek zorunda. Niye? Çünkü ellerinde dosyası var. Bu başka konular için de geçerli.
Güzel konu. Efendim Diyanet malum bu 6, 6, 9, 6, 13, 15, 6 yaşında evlendirilen kız çocuğuyla ilgili çark etti. Şimdi Cuma hutbesinde Türkiye genelinde böyle bir hutbe okunacakmış. Yani ne oldu baba? İlmihal kitabında senin 9 yaşında kız çocukları, 12 yaşında da erkek çocukları evlenebilir yazıyor. Diyanet de şimdi diyor ki efendim ergenlik yetmez, yaş sınırı 18. İlmihalinde öyle demiyor ama. He? İlmihalinde 9 diyor. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak bu arkadaş? Bazı şeylerin düzeltilmesi lazım. Tamam mı? Fıkıh alimleri mi, hadis alimleri mi, tefsir alimleri mi, artık kim bir araya gelir, nasıl yaparsınız bilmiyorum. Toplanın bir araya, bu işi çözün. Öyle böyle küçük yaşta kız çocuklarını evlendirip peygamberin sünnetidir, peygamber böyle yapmıştır, İslam'da vardır, şudur budur. Bu tarz ayaklara yatmayın. Bahane olarak da vay efendim millet sevgili oluyor, mevgili oluyor demeyin. Demeyin böyle. Bak böyle rezil olursunuz. Rezil olursunuz. Bunu yapmayın. Yani peygamberin 1000 tane sünneti var. Bizimkiler gider 6 yaşında, 9 yaşında kız çocuğuyla evlenmeyi 10 yaşında, 13 yaşında neyse yani. Kendi kızını evlendirmez. Sürekli tekrara da dönmek istemiyorum. Ama el alemin 13 yaşındaki kızını alıp evlenir. Böyle bir zihniyetimiz var bizim. Yani. Ve bunu da İslam adına yapar. Bunu da din adına yapar. Millet eleştirdiği zaman da dinsiz der. İmansız der. İslam düşmanı der. Yani. Tehlike, tehlike, tehlike. Bunların hepsi bir kenara yazılıyor. Yarın öbürsü gün, tamam mı? Artık bilmiyorum ülkeyi yönetenler mi dersin? Yarın size operasyon yapmak isteyenler mi dersin? Bunların hepsini kullanırlar. 28 Şubat döneminde Erbakan'ın tarikat şeyhlerine iftar verme muhabbetini biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela onu da kullanmışlardı. Sonra işte bu Fadime Şahin, Müslüm Gündüz muhabbetlerini de biliyorsunuz arkadaşlar. Onu da efendim İYİ Partili Aytun Çıray televizyon programına katılmış. Burada İmamoğlu'na verdikleri destekten bahsediyor. Gelen sorular efendim İmamoğlu'na Saraçhane'de destek verdiniz ya, evet. İşte bu destekten dolayı oy oranınız artmış mıdır? Yani %20'nin üzerine çıktık diyor. Yani sonuçta halk mağdur olan birine destek verirsen seni de destekler. Biz de %20'nin üstüne çıktığımızı düşünüyoruz. Peki Kılıçdaroğlu yoktu. Onun için kötü mü oldu bu durum? Bir anket yapmak lazım. Anketler bakalım ne diyor. Anketlerin sonucuna göre. Aytun Çıray, peki siz anket yaptınız mı? Olay dün oldu. Bugün hemen anket mi yaptınız?
Bak şimdi kardeşim, bu tarz açıklamalar iyi niyetli açıklamalar da olabilir. Kötü niyetli açıklamalar da olabilir. İnsanların içini, kalbini biz bilmiyoruz. Ama şurada bir gerçek var. Şimdi sen diyorsun ki Saraçhane mitingi hazırlanmış bir miting değil, haberimiz yoktu diyorsun. Bir anda olan olay. Bir anda işte İmamoğlu artık kim birisi çıktı dedi ki Saraçhane'de buluşuyoruz. Biz de gittik destek verdik. Ve sonra da diyorsun ki bu bizim oyumuzu %20'nin üstüne çıkardı. Sen böyle dersen millet de der ki ha kardeşim yani bunlar bekliyorlardı böyle bir sonuç. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Ne güzel işte tam da istedikleri sonuç oldu. Buna göre de bunu aldılar. Bir nevi hakimler, savcılar Meral Akşener'e, Ekrem İmamoğlu'na, Erdoğan'ın kalesine gol atmak için bir fırsat verdi. Bunlar da golü attılar. Yaptıkları doğrudur, yanlıştır onu tartışmıyorum. Orasında değilim olay. İyi de kardeşim Ekrem İmamoğlu'nu çıkartan Kılıçdaroğlu. Niye Kılıçdaroğlu için kötü bir şey olsun ki bu? Sizin lehinize olsun da Kılıçdaroğlu'nun aleyhine olsun. Kılıçdaroğlu Saraçhane'de yok diye ne diyecekler acaba? Ulan Kılıçdaroğlu deyip destek vermedi, İmamoğlu'nu istemiyordu. Erdoğan'ın adamı zaten Kılıçdaroğlu mu diyecekler? Temel Karamollaoğlu da yoktu, hesteymiş <laughs> yani sonuçta. Yani arkadaşlar ben en başta da söyledim. Bu tarz olaylar her zaman bunlar siyasetçi olduklarından dolayı gol atabilecekleri olaylardır. Bu olayları değerlendirirler. Bize gösterilene inanmamak lazım. Öncelikle düşünerek arka tarafında da acaba birilerinin bir planı mı var? Sonuçta yaşadığın ülke Türkiye kardeşim. Öyle biz dünya lideriyiz, bu tarz ayakları bırakın. Hikaye bunlar tırıvırı. Tırıvırı hikaye, kendi ülkende insanlar aç, ekmek bulamıyor. Dünya lideriyim diyorsun. Millete hikaye anlatıyorsun. Bu ülkelere de Amerika'sıdır, İngiltere'sidir. Bunlar kendi adamlarını, istediklerini getirirler iktidara. Bu ortamda arka planda illaki birileri bir şeyleri kurcalıyor. Birileri bir fışkı yiyor ama bakalım kim yiyor. Efendim koronavirüs aşısı. Korona geçti, geçmedi, geçiyor. Acaba tekrardan gelir mi? Herkes tedirgin. Tabii bu aşıyla ilgili Uğur Şahin açıklamalar yapmıştı. 1-2 doz yeterli demişti. Şimdi 3. doz da yetmeyebilir diyor. 4'ü, 5'i, 6'yı artık kitleyebildikleri kadar kitliyorlar. Hatta sosyal medyada Uğur Hoca'yla dalga geçenler de oluyordu. Ulan bu kesin bütün parayı götürmüş iddiaya basmıştır. Parayı kaybettikçe yeni dozlar, yeni dozlar diyerek açığı kapatıyordur falan deyip dalga geçiyorlardı. Tabii ki arkadaşlar bu aşının yan etkileri de yok mu? Var. Sonuçta insan yapımı bir şey. Bu zamana kadar her şeyin yan etkisi olduğu gibi vücudumuza almış olduğumuz ilacın bunun da yan etkisi var. Daha doğru düzgün çalışmalar yapıldı yapılmadı konuşulurken bu aşıyı olduktan sonra insanların kalp krizi geçirmesi, insanların patır patır ölmesi, bunların üstü bir şekilde örtülüyor tarzında haberler gelmeye başladı. Hatta burada da bir haber yapmıştık. Adam ölmemiş ama öldü göstermişler.
Adam ölmediğini anlatmaya çalışıyor falan. Bayağı bir kalp krizi geçiren oldu. Hatta bizim camiadan, servis camiasından da aynı mahallede oturan 3 akraba, üçü de servis şoförü. Üçü birden kalp krizi geçirdi aşıyı olduktan sonra. Bunu da ben burada size anlatmıştım arkadaşlar. Tabii ki ya işte denk gelmiştir, olabilir diyen arkadaşlar da oldu. Ece Seçkin, şarkıcı. Tabii ki sanat camiasından böyle bir tepki beklemiyorlardı. Uğur Şahin'in 3. doz yetmeyebilir demesi üzerine yemem artık ben o yalanı. İkinci dozu olduktan sonra başıma gelmeyen kalmadı. Tedavim devam ediyor, tedavim bittikten sonra konuşacağım diyor. Bu arada diyor aşı olmadıkları için diyor cahil dediğim insanlardan da özür diliyorum diyor. Şimdi bunu Ahmet Mehmet sıradan bir insan söylese kimsenin umurunda olmaz. Ama sanat camiasından birisi bunu söylediği zaman, milletin gözünün önünde olan birisi bunu söylediği zaman ister istemez bunun yan etkileri de olur. Tabii. Ya. Peki sizin düşünceleriniz nedir arkadaşlar bu aşıyla ilgili? Hem yorumlarınızı yazarsanız kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Spam kalkar. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ben her zaman diyorum yani bu tarz şeyler, aşılar, maşılar bunlar pek inanılacak şeyler değildir. Ben olmadım. Olanlara da saygı duyuyorum. İnsanın kendi bedeni, kendi vücudu. Olan oluyor, olmayan olmuyor. Yani bunun yan etkilerini belki şimdi görmeyeceğiz. Belki ileride göreceğiz. Tabii. Bakacağız. İleride diyecekler ki aa hata yapmışız. Belki de biz aşı olmadık diye biz yan etkilerini göreceğiz. Bakalım kime kime ne kadar girecek, Allah sonumuzu hayretsin. Mafyanın ağa paşa olduğu, sokaklarda fingir dediği bir ülkede her gün yeni bir skandalla uyanıyoruz. Balıkesir'de arkadaşlar bir çete kız çocuklarını 18-19 artık yaşlarının önemi yok. Alıyorlar, çiftlikte taciz tecavüz ediyorlar. Hatta bu kızlardan bir tanesinin polis muhbiri olduğunu düşünüp parmaklarını kesmişler. Aynı çete iniyor Balıkesir'de esnafı tehdit ediyor, esnafı haraca bağlıyor, vermeyeni dövüyor. Bunlardan birisi de şikayet edince kızlardan biri de polise ulaşınca operasyon yapılıyor. Şimdi bu çete çökertilmiş. Yani AKP iktidarının 20 yılına bakıyoruz. Abi bu işin AKP ile ne alakası var diyen arkadaşlar için. Ya mafyanın bu kadar rahat bir şekilde sokaklarda cirit attığı, ne yediği belirsiz tiplerin, bir baltaya sap olamayanların 8-10 kişi bir araya gelip bir çiftlik evi, bir villa, bir arabayla mafyacılık oynadığı, beline silah alanların kendini ağa paşa zannettiği bir ülke haline gelmiş. Ve bu ülkeyi bu hale getiren illaki o ülkeyi yönetenlerdir dediğimizde de tepki gösteriyorsun.
Yani mafya bir bir dışarı çıkartılıyor. Cezaevinde olanları Devlet Bahçeli bir bir dışarı çıkartıyor. En son Sedat Şahin mi? Sedat Şahin'in de dışarı çıkacağına dair haberler var. E şimdi sen bu ortamda mafya olmak istemez misin? İstersin. Ağasın, paşasın, kimse karışmıyor. Daha düne kadar Sedat Peker böyle değil miydi? Böyleydi. Sedat Peker böyleydi. Daha düne kadar. Arkasında polis koruması vardı. Polis eskortuyla gidiyordu. Sedat'ın suyunu sıktılar, postası çıktı. Sedat kaçtı, canını kurtardı. Boşalan yer hemen doldurulur. Böyle bir ülke. Herkes her taraftan mafya türüyor. Ya yerli mafya artık yabancı. Ya geçen haberlerde de yaptık. Afgan'ı, Arnavut'u bilmem neyse. Herkes Türkiye'de. Niye? Ortam müsait. Ortam müsait. Müthiş bir pasta var. Ve bu pastadan bir dilim almak lazım. Uyuşturucusu var, hırsızlığı var. Milletin malını gasp etmesi var, iş adamlarının malına çökmesi var. Toprak muhabbeti var, arazi muhabbeti var. Kadın ticareti var, organı var, var oğlu var. E sen bu ortamda para kazanmayacaksın da nerede kazanacaksın? 8 kişi bir araya gelmiş, çete kurmuşlar. Ya ne güzel dünya. Vallahi. Bir baltaya sap olamayanlar bir araya gelin, çete, artık bir çeteyiz arkadaşlar. Evet. Ne yapacağız? Sokağa ineceğiz, milleti araca bağlayacağız. Esnaf salak. Toplanacaksınız, babaslarının goruna benim ağzımı bozdurdu şimdi. Ondan sonra da al sana mafya. Efendim Eskişehir'de yaşanan skandal, 6 yaşındaki bir kız çocuğu yetersiz beslenmeden ve gördüğü şiddetten vefat etti. Evet arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Yani Allah rahmet eylesin denmez. Zaten 6 yaşındaki çocuk da işte bizim ağız alışkanlığı. Efendim polisler eve gidiyor. Bir de ne görsünler. İki çocuk daha var. Biri 12 yaşında, biri 9 yaşında Elif'in abileri. Onlar da bir deri bir kemik kalmışlar. Çatı katında bir kilimin üstünde yaşamaya bırakılmışlar. Babaanneleri kaçmış Elif ölünce. Hala işte şiddet gösterdiği için, amca tehdit ettiği için şu anda tutuklu. Anne babaları nerede? Cezaevinde. Anne baba cezaevinde olduğu için çocukları akrabalarına vermiş. Devlet mi veriyor, bu iş nasıl oluyor, akrabaları mı biz bakarız diyor, orasını bilmiyorum. Anne babalarının suçu nedir? O yazmıyor. Bilen arkadaşlar yoruma yazarsanız sevinirim. Anne babaları niye suçlu? Neden cezaevinde? Hadi cezaevinde hangi suçu işlerlerse işlesinler. Bunlar çocuk. Devlet dediğin şey iyi kötü, yani bunlara bir şekilde bakmak zorunda.
Devlet bunun için var. Abi akrabaları var ya, akraban olabilir. Sana akraban ne kadar iyi bakabilir? He? Kontrol edeceksin, denetleyeceksin. Devlet bunun için var. Burada devleti yöneten kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun. Partisine bakmadan direkt eleştiriyor. Ondan sonra da milletin eline dindon olursun. Belki de bu çocuklar dilendiriliyordu, bilmiyoruz. Ya açlıktan bir insanın öldüğü, bir çocuğun öldüğü bir ülke be. Lan resmen ölsünler diye bir nevi aç bırakmışlar bunları. Çocuklar da ölmüş yani. Bir tane çocuk ölmüş. Diğerleri şu an hastanede. Böyle bir ülke, böyle bir zihniyet. Tramvayda mı, metrobüste mi bir tane üniversite öğrencisi veya lise öğrencisi bilmiyorum. Açlıktan bayılmış, o da ayrı bir haber. Tansiyonu düşmüş çocuğun açlıktan. Video çekmişler, sosyal medyada videosu var. Düşündürücü. Efendim devlet içi hesaplaşmada bugün Necip Hablemitoğlu cinayeti tam 20. senesinde. Bu cinayetin zanlılarından Levent Göktaş kırmızı bültenle aranıyor. Bulgaristan'da yakalanıyor. Bulgaristan'dan istiyorlar. Bulgaristan'da tabi diyor. İnsanın aklına ister istemez şu geliyor. Yani ne karşılığında Levent Göktaş Necip Hablemitoğlu cinayetinin 20. yılında Türkiye'ye iade edildi? Bunu iade etme karşılığında acaba ne vaat ettiler, ne aldılar orasını bilmiyoruz. Ama bir şey alamazlar çünkü başımızda Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider var. O ey dedi mi mecbur vermek zorundalar. Konumuza dönelim. Peki 17-25 Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarının tam olduğu gün, tabii Necip Hablemitoğlu cinayetinin de 20. yılı. Bakıyoruz abi, bu adam geliyor. Peki bu adam neleri biliyor? Bu cinayetle ne kadar ilişkisi var? Cinayeti bu adam mı işledi? Veya işleyenler arasında bu da var mı? Emri kimden aldı? Emekli albaymış. Emir verenler şu an nerede? Erdoğan'ın yanında mı? Erdoğan'ın yanında olanlardan kimler bu adama emir verdi de diyelim ki bu adam bu cinayeti işledi, bilmiyoruz tabii. Daha mahkeme görülmedi de yani suçludur suçsuzdur diyemeyiz. Şimdi Erdoğan bu adamı konuşturursa bu adamdan öğrendikleriyle acaba iç hesaplaşmada kimleri kimleri topun ağzına getirecek? Kimler bu saatten sonra Erdoğan'a bu adamın anlattıkları yüzünden biat etmek zorunda kalacak, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Vallahi Ölen ölmüş, öldüren öldürmüş, üzerinden 20 yıl geçmiş, 20 yıl sonra ötsen ne, ötmesen ne? Ne anlatacak? Hadi anlattı. Ahmet bana bunu yaptı, Mehmet bana bunu yaptı. Emir verdi. Ben de onlardan aldığım emirle yaptım ya da yapmadım, ben suçsuzum. Yani ya da içeride bilmiyoruz, bir şekilde hakkın rahmetine de kavuşabilir. Yaşadığın yer kaderindir. Türkiye sonuçta. Türkiye abi. Biz beyaz sandalyenin üzerinde ölen insanlara şahit olduk. Kanser hastalarının Türkiye'de cezaevinde tedaviye götürülmediğine, geç götürüldüğüne şahit olduk. Yani böyle sırlarla dolu bir insanın bilmiyoruz yani yaşatılması, acaba getirenler kim? Orası da tuhaf. Getirilmesini isteyenler acaba bu suçluysa buna o cinayetin emrini verenler mi? Yarın öbürsü gün başımıza bela olur. Biz getirelim bunu halledelim mi? Böyle bir şey mi? Bilmiyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde öğreniriz. Bu konuda bildiklerinizi yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Kimse cahil kalmasın. Düşündürücü.